Hoş geldiniz gençler.
Hey maşallah.
Vallahi tam zamanında geldiniz. Benim de yeni yüzlere ihtiyacım vardı. Yevmiye hesabı çalışıyoruz. Kaç filmde oynadığın önemli değil. Günlük paranızı alırsınız. Çekimlerde heyecanlanıp erken emekli olursanız yevmiyenizden keserim. O zevke girer. Burası iş yeri.
Öğretmenim ama siz şimdi...
Hoş geldin Murat abi. Hoş geldin Ahmet abi. Hoş geldin Sadi abi. Beni izlemeye mi geldiniz?
Biz seni niye izlemeye gelelim oğlum? Doğru konuş.
Keşke elini yıkasaydım be Onur.
Onur'un arkadaşları mısınız? Pardon gençler. Oturun oturun. Hevesli istekli gençler sürekli kapımızda. Bize de bir şans ver diye burada kuyruğa geçiyorlar. Ben sizleri onlardan sandıydım.
Pardon ama hocam nasıl yani ya?
Gelip burada hünerlerini sergiliyorlar. İlk önce bir deneme çekimi yapıyoruz. Yetenekli olanları sonradan arıyoruz, gel oyna diye.
Hepsi geliyor mu?
Yok, birçoğu oynamıyor, vazgeçtik diyorlar.
Ben de tam onu diyecektim. İstismar edilebilir bir durum var.
Ne istismarı canım? Biz gençlerin önünü açmak için.
Ama sensei kötü durumdayken gelirsin, bir bak bakalım nasılım deyip hatun kişiyle işini görüp gidersin. Sonra aradıklarında da vazgeçtim gelmiyorum dersin. Ne var ki bunda?
Ee, şey Ahmet arkadaşım galiba şöyle bir şey söylemeye çalıştı. Yanlışsam kardeşim lütfen düzelt.
Tamam.
Hocam şimdi bazı kendini bilmezler tarafından anma hizmeti veren bir genel ev olarak kullanılabilir.
Olur mu gençler?
<laughs> Arkadaş gelir gelmez sistemdeki açığı bulduk ya la. Hani böyle bankalar güvenlik sistemlerini denetlemek için ite kopağa hırsıza falan sorarlar ya. Yani atıyorum mesela hackerlara danışırlar o hesap.
Onur. Ünlü yavrum. Hadi işini yakalayalım. Hadi yavrum. Hı.
Oğlum sen kendini bu hallere nasıl düşürdün Onur? Sen neyin peşindesin? Neye ihtiyacın var? Neye dileniyorsun lan sen?
Gördün mü ya, işten kovunca nişanlımın yüzüne bakamaz hale geldim. Görüşemiyorduk. O günlerde doluydu, annemin çeyrek günü vardı. Komşulara dedi, geldim oraya sizin bir kurtardım.
E oğlum hadi gençsin bir kere olur sonra.
Sonra bunlar beni aradı, gelse çetin dediler. Tesadüfen böylesi böyle kötü, kötü durumdaydım o günde. Ev yeni doluydu, dayımlar geldi. Almanya'dan bir hafta bizde kalacaktı.
Pardon Onur Bey. Biliyorum. Sahne sırası bizde.
Taş lan bildiğin hatun taştan.
İşte o gün bugün ekmeğimi taştan çıkartıyorum abi de. <laughs> Hem mum suyu hem oynuyorum, hem çite kaşı alıyorum.
Ee, bu, tamam o bumdu Murat abi. Bummuş Ahmet bak bum.
Sadece ben hiçbir şey hatırlamıyorum, hiçbir şey görmedim, unuttum gitti. Lütfen sen de öyle yap, öyle öneriyorum.
Ama olsun, kurtarın beni.
Mutsuz musun?
<laughs> Olur mu öyle şey lan? Mutluyum tabii.
Lan bir de özgüven gelmiş kerataya.
Oğlum sen sabah kahvaltılarında yürek mi yiyorsun lan? Şuursuz.
Madagaskar pengueni kılıklı toramanı kessen ya. Sen ne şevket düşkünü çıktın lan.
Şevket değil lan. Şehvet, şehvet. Şehvet Altuğ'dan aklına gelsin. Pınar Altuğ'un babası. Yağmur Atacan'ın kayınpederi.
Başka bir akrabalık Ahmet.
Emre Altuğ'un da bibisinin oğlu. İtiraz.
Lan.
Ama dışarıdan özlüyorum. Kurtarın beni.
Senin nasıl bir özlem duygun var lan hayvan?
Bak Onur, tamam kurtaracağız seni. İşe geri dönmeni de sağlayacağız. Ama önce sen bu mektubu al, baştan sona iyice oku. Ondan sonra da üzerine düşen vazifeni yap.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim size. Karşıdan karşıya geçerken ölebilirim. Su içerken boğulabilirim. Hatta s**ken ıkınmaktan dolayı beyin kanaması geçirebilirim. Bunları düşündüm bak. Hepsini düşündüm. Bunların hepsi gerçekleşebilir. Fakat bir gün Bumcu Onur'a imreneceğim. Vay be, aklımın ucundan geçmezdi be. Senin tipin. Hadi gidelim.
Kalkıyor musun abi?
İleri geri ararık.
Hayırdır abi?
K G S'ye basıyorum aslan kardeşim. Şu bariyeri aç da geçelim. Hayvan kaldık burada.
Pardon abi buyur.
Neredeler lan?
Oğlum görmüyor musun işte oturuyorlar bahçede. Kardeşim yalnız senin söylediğin gibi bir durum yok. Bu kız bildiğin mutlu.
Mutsuz ya. Allah Allah. Kendi söyledi oğlum. Yakalasam da rahatlasam da.
Yalnız kardeşim var ya, mutsuz olan hiçbir kadın Mısır'ı böyle kemirmez. Ben müsteşem bir şey söylemedim ya.
Yalnız Salih doğru söylüyor. Bu kız bildiğin mutlu lan.
Geliyor, oturuyor.
Alkol falan mı aldılar lan acaba?
Hastanede.
Ee, oğlum bunlar pansuman mansuman yapıyor ya Sadi. Alkolün kokusu geldiyse.
Ya arkadaş gitti yaşa oturdu ya. Sen nasıl doktorsun ya? Çırçır olacaksın.
O öyle değil. Ya bir dur Salih abi Allah'ını seversen ya. Oğlum ben bunları hep mutsuz gibi düşünüyordum ya. İşte otururken somurtmalar, kavgalar falan.
Kardeşim alınmaca gücenmece yok ama sen kendi kendine gelin güvey olmuşsun oğlum. Bu kız bildiğin mutlu. Neşeli. Şen şakrak. Havalara uçuyor.
Murat.
Efendim kardeşim.
Ya ben kurduğum hayallerde bile Feride'yi bu kadar mutlu canlandıramıyorum gözümde kardeşim.
Ben de.
Sen de mi? Sen niye canlandırıyorsun lan hayalinde Feride'yi?
Yok öyle değil de yani Feri, Feri, Feri...
Oy, oy, oy ya. Ben boğazları biliyorum.
Sadi, bir tane vur şuna benim yerime.
Lan senin garibden de bebe. Fatalit yaparım sana.
Gençler geliyor, geliyor, geliyor.
Vallahi mı?
Yat, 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 yat. Lan geri zekalı mısın Sadi, saçını yapıyorsun, yat.
Fıtı fıtı fıtı.
Ahmet Kural, bu ne sürpriz?
Nasıl, beğendin mi?
Vallahi güzel kardeşim, ne yalan söyleyeyim. Ne yalan söyleyeyim?
Ne yalan söyleyeceksin oğlum? Üç artı bir mis, kombili çift cephe. Boyun uzunsa yükseklik korkunda yoksa deniz manzaralı. Yalnız iki aylık kira depozito istiyorlarmış Muratçım ya. Faruk Badi, e, Faruk Bey, e, bu muhitte kiralar nasıl? Yani iyi kazanamayan yan karakter bir oyuncu buradan ev tutabilir mi? Yazık, Sadi'yi halası evden atacaktı.
Ne yapıyorsunuz böyle dört erkek? Romantik bir gece mi geçiriyorsunuz?
Salih abi gözünü seveyim, olay çıkarma. Faruk Bey siz de mi buradaydınız?
Beni takip ettiğini biliyorum Ahmet.
Kim? Ben. <laughs> Ne münasebet canım.
Ben sizi muayene etmedim mi ya? Ee, Sadi Bey miydi?
Aa, vallahi hatırladı. Merhaba doktor bey. Ben de sizi bir türlü unutamıyorum. Sen utan Ahmet.
Ahmet üstü açık arabayla tampon tampona buraya kadar takip ediyorsun. Bir de kırmızı ışıkta gelip yanımda duruyorsun.
Arkadaki sıkıştırınca...
Hayır, gerek yok yani böyle şeylere. Ben zaten birkaç güne kadar yol vereceğim Feride.
Nasıl? Niye?
Ahmetciğim, kadınlar marketteki sütler gibidir kardeşim. Paketi açarsan iki hafta, açmazsan gider bir iki sene.
Sen nasıl bir modelsin lan it?
Murat lan onu bana bırakın, seni ben keseceğim bebe.
Ali abi bir dakika.
Arkadaşlar bakın, haksız duruma düşeceğiz yine.
Arkadaşlar bir saniye. Aa, kilitlendim. Dur. Dur şimdi ben bu, şuradan serçe parmağımı alayım. Tamam Murat abi sen kolunu hafifçe aşağı. Sen Salih abi sağ kolun. Şimdi Ahmet sol kolunu çek. Ahmet haklı abiler. Haksız durumuna düşeriz. Lütfen.
Sık dişini ya birkaç gün. Ha bu arada fazla da oyalanmayın burada. Malum hava serin, üşütürsünüz alimallah. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Faruk. Yapma. Feride çok mutlu.
Atlatır be oğlum. Sen teselli edersin.
Feride'den daha mükemmelini mi bulacaksın peki?
Mükemmel aramıyorum ki Ahmet.
Ne peki?
Bilmiyorum. Mükemmellik değil ama. Hadi iyi geceler. Size de, bana da.
Ama Feride. Ama Feride çok üzülecek. İlkokul beşte falanım. Küçükçekmece İlköğretim Okulu'nda okuyorum. Hani böyle her okulda olur ya uzun boylu yakışıklı bebeler.
Hey.
Ha, işte ben onlardan değilim. Kısa boylu. Bodur, arkadayım gözlüklü.
Çoraba.
Ha. Neyse bir tane Kutbettin hocam var. Bu sınıfı ikiye ayırdı. Mendil kapmaca oynayacağız. Ulan bir baktım karşı grupta yirmi kişi var. Bizim grupta bir tek ben kalmışım.
Elendi herkes.
Ha. Ulan dedim ben bunların hepsini nasıl eleyeceğim?
Allah seni inandırsın aga. Hepsini tek tek böyle ayıklayıverdim. Nasıl ayıkladığımı da dün gibi hatırlıyorum.
Ee?
İşte kardeşim o gün benim zirve noktamdı. O gün anladım hiçbir şeyin canımı bir daha sıkamayacağını. Ne zaman dibe batsam o gün gelir aklıma.
Şu andaki gibi yani.
Anasını satayım, üstü açık arabada fıstık gibi kızlarla gün batımını izlemek varken üç tane sapla beraber hastaneyi gözlüyorum ya. Alınmacı yok ha.
Estağfurullah.
Estağfurullah.
Lan lan çıktı galiba. O mu lan?
Yok lan Faruk değil o.
Ha. Neyse kardeşim ben de liseye yeni başlamışım böyle. Serkan diye bir tane çocuk var. Görsem böyle kavruk yüzlü, sessiz, sakin, paspal, godik böyle çelimsiz bir şey. En acımasız zamanlarım kardeşim. Hani hep bahsediyorum ya böyle kız meslek lisesinin önünde kavga ediyorduk sırf zevk olsun diye.
Fişek.
Aynen Johnny aynen tam o dönemler işte kardeşim. Ben bu Serkan'a bir uyladım. Dikkat çekmeye çalışıyorum böyle birkaç tane güzel kız var kardeşim sınıfta. Bu mesela bana biraz söylüyor, ben bunu hemen bozuyorum. Bir şey yapıyor mesela en ufak bir şey böyle ben çat bununla hemen dalga geçiyorum. Olmadı kardeşim ben bir gün bunu cuma günü İstiklal Marşı çıkışı ben bunu bir dövdüm kardeşim. Ağzını burnunu bir kırdım ben bunun. Kulaklarından kan gelene kadar dövdüm lan.
Ne yaptın be abi?
Orta sondan yeni çıkmışım lan daha. Lise bebesiyim oğlum. Eğleniyorum işte. Neyse okulun konusu oldu mu bu çocuk? Üç sene boyunca bir tane bile arkadaşı olmadı Sadi. Bir tane bile lan Ahmet. Birkaç kişi olmaya çalıştı onları da ben caydırdım işte darp yoluyla.
Ne oğlum çocuk musun daha?
Öyle değil işte oğlum. Oğlan köyden geliyordu ya. Anası babası köyde. Para biriktirip zar zor okutuyorlar bunu. Yatılı okuyordu zaten. Yurtta kalıyordu. Neyse kardeşim okulun son günü böyle. Lise son sınıf son gün. Oturdum böyle camdan bakıyorum. Aynen şimdi olduğu gibi böyle bakıyorum kardeşim. Cemcir lan dedim. Liseyi de bitirdim ne yapacaksın? Serkan'ı ben bir gördüm kardeşim şak diye böyle. Üç tane valizi sırtlanmış tek başına okulu terk ediyor. Tam okulun çıkış kapısında böyle valizleri indirdi bekliyor. Gelsin de birisi beni yolcu etsin diye. İstanbul'u bilmiyorum ama Sadi kardeşim sen bilirsin. Taşra'da böyle yurtta falan kalıyorsan adamı törenle yolcu ederler. Kimse gelmedi lan oğlan yolcu etmeye. Bir kişi gelmedi lan. Ya hadi yolcu etmeye gelmiyorsunuz oğlum. Çocukcağız yardım etsenize lan. Taşısanız oğlum biriniz de valizini. Kimse gelmedi ya. Çocukcağızın böyle valizleri sürükleye sürükleye yolda bir gidişi var kardeşim. Onu öyle gördüm. Beni bir ağlama tuttu. Bir ağlama geldi kardeşim.
Tamam lan şey yapma ya.
Sonra işte Serkan'ım okumuş doktor olmuş. Nerede ne yapıyor bilmiyorum. Ama işte ne zaman doktora gitsem hep bir korkuyorum Serkan'ı göreceğim diye kardeşim. Ödüm patlıyor lan. Ben de işte en kötü günlerim hep Serkan'a yaptıklarımdan bilirim. O yüzden diyorum iki yakan bir araya gelmiyor. Tevekkeli boşa dememişler aga işte. Ya kalbini kırdığın insanı Allah çok seviyorsa ne yapacaksın?
Yok be abi, o kadar da dramatik değil durumun yani.
Değil mi Sadi? Bir Robert Downey Junior bir de ben.
O zaman ben de hayatımın zirve noktasını anlatayım mı lan?
Anlat Salih, Allah aşkına çok merak ediyorum ya. Nedir?
Bundan böyle bir beş on sene kadar önceydi. Foça'da bir markette kasanın önündeydim.
Tarık Akan geldi. Arkamdan yaklaştı. Beni böyle dürttü, çekil la şöyle dedi.
Bu muydu Salih abi?
Ne var lan? Koskoca Tarık Akan benimle muhatap oldu la. Ben daha ne isterim ki? Hayattaki zirvem benim.
Ahmet yalnız bu yaptığımız hiçbir işe yaramayabilir biliyorsun değil mi? Yani adam buradan çıkıp annesini ziyarete de gidebilir sonuçta.
Biliyorum Sadi. Sağ ol hatırlattığın için.
O zaman ben de size bak benim zirve noktamı anlatayım.
La dur dur çıktı lan çıktı.
Hani nerede?
Lan bu niye heyecanlandı bu kadar?
Hakikaten sen niye heyecan yaptın lan?
Yani Faruk Bey benim doktorum sonuçta.
Salih abi vur şuna bir tane.
Aa da Feride yenge de çıktı. Bu iş yatar abiler.
Yatar değil mi bu iş kardeşim? Yatsın bu iş kardeşim.
Lan eğilin görmesinler.
Ya yapma kardeşim, eziyet etme kendine de.
Oğlum bu iş yatarsa ben yatamam. Eğilin.
Eğilemiyorum ki. Mendil ne renkti lan? Beyaz. Doğruymuş ya lan.
Of. Ya beklemeyelim oğlum, ben çok sıkılıyorum bekleyince ya.
Ayıp lan. Kaç yaşında adam oğlum? Koskoca Rüstem abiyi bekliyoruz şurada ya. Sen zannediyor musun hep böyle kalacaksın Ahmet Kural? Genç kalacaksın, baby face böyle bir çıtır kalacaksın. Olmayacak işte oğlum. Sen de yaşlanacaksın. Ondan sonra ne yapacaksın? Gençlerden saygı bekleyeceksin. Öğren oğlum bunları.
<laughs> Ben eskimem oğlum, benim genetiğim sağlam. Detoksa girdim bu aralar. Jogging'den Münir'inge de başlayınca yüz yirmi bir, yüz yirmi iki veya yüz yirmi üç yaşına kadar yaşarım diye tahmin ediyorum. Yani tahminlerim böyle Murat Cemcir. Melek'le de konuştum zaten. seksen yaş olgunluğunda oynayabileceğim otuz beş yaş rolleri ayarlayacak bana. Melek nerede bu arada? Ben arıyorum arıyorum açmıyor. Ben bu kızı değiştireceğim ya. Şu Tülay'ı ara ver bakayım bana bir.
Yavaş yerler talaş aga. Bulaşma benim menajerime, dalaş başka menajerlere. Seninle uğraşamam oğlum ben. Zaten yeteri kadar hayatımın içerisindesin. Bir de ben seninle aynı menajeri paylaşamam kardeşim. Ondan sonra seksen yaşına gelmişiz, hala iki tane arkadaş oynuyoruz. Olmaz. Benim de genetiğim biraz farklı kardeşim. Hatta mottom şöyle, top dolu yaşa, elli beşi görme. Anladın? Ondan sonra çalgı çengi on yedide baba oğul oyna. Oldu. Ne işin olur senin? Benim menajerim ne? Piyasada menajer mi kalmadı oğlum?
Yani tabii bulunur canım, bulunmayacak diye bir şey yok. Menajer bulunur. Niye bulunmaz? Ya nerede Rüstem abi ya?
Bas bas kornaya bas.
Anam bir üşendim ya.
Nereye lan? <laughs> Nereye lan ne? Ya bir git Ahmet Allah aşkına ya. Ne? Fıtı fıtı. Fıtı fıtı fıtı.
Fıtı fıtı. Fıtı fıtı.
Nerede kaldı bu otobüs ya? Gecikmeyiz değil mi?
Yok Ecevit, gecikmeyiz.
Ece desene ya. Bir tek annem Ecevit der bana. Bir de tüzel kişilikler.
Tabii ya, Ece diyeyim ben sana. Ecevit hem erkeksi hem de siyasi. Geriliyorum o zaman, konuşamıyorum. Ece diyeyim, Ece.
Bugün ne kadar sürer bu iş acaba?
Vallahi işte yönetmenle tanışma. Belki bir okuma provası alırız. Akşama doğru biter.
Ya markete gidemem o zaman. Ben istifa mı etsem acaba?
Sakın ha, sakın. O senin kolundaki altın bilezik. Bırak yayın başlasını, ikinci on üçün onayını almadan sakın istifa etme. Benim o konuda çok acı tecrübelerim var da. Bir gün meşhur olursam her çıktığım yerde bunu anlatacağım. Gençlere ibret olsun.
Ya öyle diyorsun da. Şimdi hem dizi hem market çok zor olacak benim için.
Allah sen bilirsin, benden söylemesi.
Ya doğru diyorsun aslında. Ya sonuçta benim yıllarım geçti o kasanın başında. Yani duygusal bir bağ da var. Bilmem ki nasıl olacak bu iş.
Yıllarını kasaya mı verdin? Terfi yok mu sizde ya?
Terfi? Oluyor, oluyor. Misal ben kasiyer olarak girdim. Yılım dolduktan sonra kasa operatörü oldum. Bir süre sonra da iki nolu kasa şefi oldum. Şimdi kısmetse bakalım kasa müdürlüğüne oynuyorum.
Kasa müdürü mü? Ne iş yapıyor kasa müdürü?
Kasada duruyor, barkod okutuyor. Müşteriden para alıyor, müşteriye para veriyor. Parası yoksa kredi kartından post çekiyor.
Kasiyer değil ama.
Yok, müdür.
Kasiyer ne iş yapıyor?
Şey, şey yapıyor ya. Nerede kaldı bu otobüs ya?
Gel gel, gelir şimdi, gelir.
Nakitleri birleştirip taksiye mi girsek acaba? Gerçi bende de çok yok ama.
Boş ver ya. Boş ver. Otobüs minibüs iyidir. Geldiğimiz yeri bize unutturmaz. Bak ikinci on üç ha. Aman di. Erkan abiyi dinleseydim. Ne yapacağım?
Müsaade var mı gençler?
Gel abi otur.
Ay. Ahmet aradı ya. Bir abilik yapacakmışız ya onun için. Rüstem abi aradı mı?
Yo, dükkan işi ne oldu?
Tatsız bitti diyelim Murat'ım ya. Sonra Rüstem abi yakalanınca hiç iyi olmadı. Artık bir hafta yüzüme bakmaz benim ha.
Ne yakalanması lan?
Ya Rüstem abi anlatsın. Üzmeyelim şimdi adamı. Çok değerli bir insan o.
Arayıp bunu mu söyleyecekti anlamadım.
Ha yok. Ee, yönetmen seçmeleri olacakmış. Cipslerini, kolalarını alsınlar gelsinler dedi.
Yönetmen seçmesi ne lan?
Vallahi yüz yıllık intikam dedi Rüstem abi. Şenol Bey de okey vermiş. Siz böyle hepiniz oturacakmışsınız. Yönetmenler de sırayla gelip deneme çekimi yapacaklarmış.
Yo, ne <laughs> olur mu öyle şey lan? Nasıl yani? Şimdi biz oturacağız, yönetmenler gelecek, onu çek, bunu çek mi diyeceğiz?
Oğlum ben ne bileyim lan. Sekreteriniz miyim sizin? Arayın siz konuşun.
Yönetmen işi olduysa o zaman bu dizi kesin oluyor. Sadi, meslek hikayelerini bırakıyoruz, Tülay işi halleder. Ahmet de gelsin buradan direkt Tülay'a.
Ben de buradan alama giderim.
Yönetmen seçmesi ne lan?
Yönetmen seçmesi ne lan?
Konu neyse hemen değiştirin. Romalı kardeşlerim! Benimle misiniz lan? Evet! Haydi o zaman! Gidiyoruz!
Nereye?
Dövüşe! Vallahi mı? Kardeşlerim. Bak kimse niye, kime, ne amaçla diye niye sormuyorsunuz lan?
Yani ben soracaktım da işte ambiyans bozulmasın dedim.
Ya neyini soracağız Ahmet Allah aşkına ya? Karı kız mevzudur kesin.
Yok be oğlum.
Ya bir defa bu soru sorulmaz. Racona ters.
Haydi o zaman!
Otur otur. Adamı bir kere merak ettirdin. Nereye gidiyoruz?
Anlatayım o zaman ya. Faruk'u patates edeceğiz.
Ama ben dedim, karı kız mevzudur dedim. La sana ne lan? Uzun ömürlere, mutluluklar dileyeceksin, kenara çekileceksin. Olay bu.
Ayrılmışlar ya, öyle değil.
Ayrıldılar. O zaman biz sırrı zevk için mi döveceğiz?
Kardeşlerim, Faruk Badi Feride'yi terk etmiş.
Haydi gözün aydın. Hayırlı uğurlu olsun.
Öyle değil lan. Kız ağlamış, üzgün. Keşke abim olsan dedi bana.
Haydi başın sağ olsun. Olmuş da ölmüşe çare yok. Ne yapalım?
Bir dur lan! Keşke abim olsan dedi bana. Ama niye? Niye? Adam bunu üzmüş. Tamam mı? Sinirlendirmiş. Keşke dedi abim olsan dedi bana. Anladınız?
Tamam anladım, evet.
Yani dolaylı yoldan döv Faruk'u dedi. Patates et dedi. Kapış.
Kapışakla ağzını burnunu kıralım.
Haydi o zaman. Donatello.
Leonardo.
Sprinter. Şitigir, şifadır, şitirir. Neydi lan onun adı?
Bu böyle olmayacak ya.
Üç silahşörler daha iyiydi ya. Atos, Portos, Aramis.
Zaten ya. Bir gün de M F yapak la.
Mazhar benim.
Mazhar benim.
Mazhar'ın benim olmam gerektiğine inanıyorum.
Hepimiz Mazhar'ız.
Kesinlikle.